Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hemen şunu düzeltelim. Evet arkadaşlar, bu biraz sarmaya başladı ve bunu ende kadar gidebilir mi bilmiyorum. Paketler. Tamam. Birinci şahıs. Arkadaşlar, oradaki paketleri de yarıca yükleyeceğiz. Çok isterseniz söyleyin. Evet arkadaşlar, yine kasmaya başladı. Bu yavaş yavaş geçiyor biliyorsunuz. Hemen şuradan kazma yapalım. Kazma işimize yarayabilir. Yarayabilir dedim, yarar. Tamam. Bir tane yeterli şu anlık. Onun dışında tamam. Pantolon. Bir tane kalmış, onu da harcamayalım. Arkadaşlar altınları erittim bu arada. Demirli onları söylemeyi unuttum. Bunları erittim. Ve artık zırh olduk. Kafamız açık kalsın. Kafamız çünkü şey olması. Evet, biraz sesi kısayım. Evet. Tamam. Ama arkadaşlar yine fazla geliyor. Benim sesimi artık bastırmıyor. Arkadaşlar elmaslarla ne yapabilirim? Göğüslük yapmayı planlıyorum. Ha, inek çıkmış. Ben bir at çıktı dedim. At çıktı sandım. At burada ne güzel de. Arkadaşlar şu çimeni bırakacağım şu anda. Tamam. Burayı genişleteceğim. İyicene. Şimdi burayı kare yapmak istiyorum. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9, 10. 10 herhalde. Burayı bir kıdım yükseltelim. Şuradan bir şey çekelim. Şimdi yükseltelim burayı. Ondan sonra ise sandık depolama yeri yapacağız. Evet, sandıklarımızı oraya koyacağız. Ya da kendimize kulübe de yapabiliriz.
Bu şeyde şu anlık yani. Aklıma geliyor. Örneğin bakın. Buraya şey yapmak önemli. Burayı fazlalaştıralım. Tamam. Bayağı bir alan açıyoruz. Buradaki alanımız bizim çok fazla işimize yarayacak. Arkadaşlar bu arada 30 blok kırmışız. Önceki arada şey yaptım. Bir de burada kastığım var. Tamam şöyle. Arka plan televizyon açık da. O yüzden oradan geliyor. Tık çık çık diye. Bekleyin isterseniz kapatayım. Yo, ondan değilmiş. Başka bir yerden. Tamam. Hadi bak bunu çoğu şey. Bunu herkes yapamıyor ya. Evet. Artık yavaş yavaş şekil alıyor. Bakın. Şekil alması bu kadar güzel. Yani arkadaşlar bu bakın şimdi. Burada şekil almak, yani şekil aldırmak önemli. İki tane arkadaşlar kusura bakmayın, reklamlar maalesef uygulamadan böyle çıkıyor. Gerçek Minecraft, yani gerçek Minecraft oynayacağız bir ara. Ha, unuttum. Bir şey basayım. Tamam. Evet. Birinci toprak çimende artık bu ilerleyecektir. Yani bunun ilerlemesi çok iyi bir şey. Ama bunu hayvanlar yiyebilir. O yüzden biraz sıkıntı çünkü yerlerse eğer. Şu anlık tek çimen kaynağımız o. Çimen kaynağımız dediğim yani bize en rahatlık sağlayacak şey o.
Şuna yer diye korkuyorum. Yoksa şey yapmayacağım. Uğraşmam da yerlerse o zaman sorun. Kaycı olduktan sonra illa yerler. Onlar için çiftlik de yapacağız. Ama şimdi değil maalesef. Evet, tamam. Arkadaşlar buna alışmış olmalısınız. Çünkü ben alıştım. Yani çok fazla oynamadım. Şeker kamışı nereden geldi? Bir şey iyidir. Şeker kamışlarını bir yere atalım. Ha, koyamıyorlar mı? Suyun yanına sadece koyulur herhalde. Tamam. Kaskımızı da yaparız artık. Full set alırız. Onun dışında ne yapabiliriz bilmiyorum. Bunda ise full set olduk yaparım başlığı. Ya şu anki amacımız elmas set olmak. Arkadaşlar önceki videodaki şeyler yüzünden özür dilerim. Çünkü çok da bilgim yoktu o uygulamayla. Ama artık var. Bir yerde kullanmayacağım. Yeni bir tane yükledim. Eskisini ben başka bir şey sanıyordum. Şimdi inşallah video kalitesini yükseltir. Arkadaşlar bekleyin.
Anne bizi aramadı. Ablamın
Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir aksilik oldu. Üçüncü elmasımız az önce geldi. Evet. Kaskımızı da yapalım. Ama bunda bot ve şeyi de halledeceğim. Keşke şey yapmasaydım. Full zırh olmak benim için önemli. Kask.
Ya yeter arkadaşlar. Yani çok sıkıcı oluyor bunlar. Hı. Tamamdır. Şimdi bunu giydik mi? Evet. Bunda değişik gözüküyoruz. Ve bekleyin. Çok... Neyse. Boş verin. Şimdi arkadaşlar. Oo, burası bayağı bir şey olmuş. İdare edecek kadar olmuş. Ve yavaş yavaş muhtemelen çoğunda olduğu gibi canavarlar da çıkmaya başlayabilir. Ne kadar büyütürsen o kadar sorun. Hem de faydalı. Şu bal kabaklarını da şöyle koyacağım ya. Çok sıkıcı duruyorlar. Bari böyle şenlendirme yapsınlar. Baksanıza. Böyle daha iyi değil mi? Evet. Bence böyle daha iyi oluyor. Biraz yani kendi dünyasını yapmak isteyenler varsa yapsınlar. Her köşeyi yapacağım. Şurayı bir ayarlayayım. Buralar şey sorun maalesef. Bir tane de şu ortaya yaparım. Şuraya da bir tane yaparım. Olur biter. Bal kabaklar hem süs hem de işe yarıyorlar yani. Hani arkadaşımla vs atıyorum, vs atıyorum diye. Rahatlıkla halledebiliriz. Tamam. Vallahi babam baba terörünü başlattı. Neyse. Bir tane de fidan düşmez mi ya? Yoksa ben mi bilmiyorum kırmadığım sürece çıkmıyor.
Arkadaşlar ben makas yapabilir miyim? Makas yaparsam çünkü makas yapabiliyor. Hemen makas yapalım. Makasla çoğu oldu. Yani çoğu kişi ne yapacağımı biliyor şu an. Yapmayacağımı bilmeyen yok. Şuraya doğru. Herhalde nereye doğru? Bekleyin arkadaşlar. Biraz sorun var. Tamam o yürümüş. Arkadaşlar bölümü kısa. Allah benim belamı versin. Merhaba arkadaşlar, yeniden başladık. Biliyorum işte ya, biliyorum. Ben bir şekilde onu yapacaktım. Ve şu an hiçbir şey yapamıyorum. Aa, ağaç, ağaç. Şu an yeniden dönüşebilirim eskisi gibi. Ama elmas kullanmadım. Elmas kullanmak. Birazdan öleceğiz. Ama kullanacağız. Hemen. Evet, alayım. Yani önemli. Tamam. Elmas kazmamız oldu. Full set yaptım olmayacak. Bunun başlığı şu anda imkansız. Tamam. Şurada hemen ısıt. Bu aydınlatsın beni. Güzel yayılıyor. Bunun yayılması. Elmas kazmayı çünkü şu an kullanacağım.
Çok hızlı kırıyormuş ha. Zırh giymeyeceğim. Süs olarak kalacaklar. Hemen ben bari bir gözlüğümüz olsun. Süresini arttır. 7 oluyor, bir tane daha olsun. Gözlük yapacağım şu anda kız yine. Ve gözlük işte tamamdır. Elmas. Çok iyi, çok iyi. Altın. Şu andaki öldüğümden ilk altınım. Ve o ikinci elmas. Yok, elmas yok. İki elmasımız oldu. Biri kazma. Bu kazmayı şu anlık, hatta kalsın, şu anlık kalsın. Kazan, kova, kamp ya bir gitsin şurada. Aslında yapılır. Güzel. Kamp ateşini de yaptık. Kamp ateşimiz oldu. Hemen gittik. Şu anlık evet. Elimde olan bütün yemekleri öl. Ne biçim hayat ya. Yanmak isteyen var mı? O daha koymadı. Oh, yakacağım sizi.
Hayır, sandık yanar. Ölmek. Kötü bir şey değil. Şimdi sana bir avrakadabra yapacağım. Tamam mı? Avrakadabra. Bu pizzara olsun kadavra. Evet. Gördüm. Arkadaşlar elmas set olmak önemli. Üstünde bir zırh olsun yetiyor. Evet, yeniden. Arkadaşlar bu arada benim videolarımı az da olsa izleniyor. Çoğu YouTuber yani çoğundan iyi değil. Bazıları ise kafasına göre short videosunu oradan alıyor, buradan alıyor, şuradan alıyor. Arkadaşlarına kopyalıyor, atıyor. Ünlü oluyorlar. Ben böyle bir şey yapmayacağım. Çünkü o zaman emeklerine girerim. Yani benim video fikrini ya da yazacağım. Öyle size şey yapacağım. Yani bu video fikri şu şundaydı. Örneğin Technoblade bunu yayınladı. Ben de buna benzer bir şey yayınlamak istedim ve yayınladım. Böyle yazacağım. Tek. Aha. Sınırsız suyumuz da var. Başka ne isteyelim? Hı? Altını mı kapamak gerekiyor.
Düşeni yakar. Arkadaşlar bu arada güzel, böyle tatlı olmaya başladı. Bu videoyu burada 25. dakikada bitireceğim. Çünkü uzun olunca izlenmesi düşüyor maalesef. 10 dakikalık video atıp çok eğlenceli olan kanallar da var ama 10 dakikalı böyle çok fazla izlenmeye başladım derim. Şu anda o zaman geçirmek isteyenler olacak. Oh! Ne biçim şeyler bunlar? Bir abim. Tamam. Abi, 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 abi. Ya ne yapmamı istiyorsun sen? Abi bari çekil. Heh. Sen orada uç. Mağara biyomu gelmiş. Oo, zincir zırh. Evet. Hemen bunları yakarız. Tın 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 gözün görsün. Seni yakacağım. Tamam. İnşallah düşmez bu da. Burada düşme ihtimali de çok yüksek oluyor. Abim. Senin amacın ne? Ben bunu alayım. Hani ben burada ne yapacağım? Hemen giydiğimizde ne oluyor? Örneğin bu kaç? Örneğin 3. Bu 2,5 ama uzunmuş. Tamam. O zaman bunu da burada bitirelim. Ve burada videoyu sonlandıralım. Hemen bir ekran fotoğrafı da alacağız. Bunu görsele koyacağız. Hemen video.
Ön şahıs. Ve selfie çekinen kadınlar gibi bu seferkin şöyle yapacağım ama. Niye böyle oldu? Neyse. Tamam, kaydet. Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bekleyin. Tam 25 dakika oldu.